Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Mehmetçik terör yuvalarını yerle bir ediyor. Irak ve Suriye'nin kuzeyinde düzenlenen operasyonlarda yirmi bir terörist öldürüldü. Türkiye'nin hem yurt içinde hem de sınır ötesinde terörle mücadelesi kararlılıkla sürüyor. Mehmetçik bölücülerin inlerine giriyor. Terör yuvaları tek tek yok ediliyor. Irak'ın kuzeyindeki Gara, Hakurk ve Kandil bölgelerinde terör hedefleri tek tek tespit edildi. Ardından savaş uçakları havalandı. yedi, sekiz, dokuz Eylül'de yoğun bir hava harekatı gerçekleştirildi. Hedefler tam on ikiden vuruldu. Gara'da on, Hakurk'ta altı ve Kandil'de üç terörist öldürüldü. Toplamda on dokuz terörist etkisiz hale getirildi. P K K'lı teröristlerin kullandığı mağara, sığınak, barınak ve tesisler imha edildi. Bölücü örgüt mensuplarına ait hedefler yerle bir oldu. Diğer operasyonun adresi ise Suriye'nin kuzeyiydi. Barış Pınarı bölgesinde tespit edilen iki P K K Y P G'li terörist öldürüldü. Böylece Irak ve Suriye'nin kuzeyinde düzenlenen başarılı operasyonlarda toplam yirmi bir terörist etkisiz hale getirildi.